Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hexxit, çok özür diliyorum, Minecraft 1.7.9'da tekrar görüşüyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ben burayı zaten yapmıştım. Yani burası buraya girmiştim. Daha doğrusu kömürleri alamadım. Level'ımın düşüklüğünden sanırım. O yüzden tekrar yukarı çıkmıştım ama buraya bir işaret bırakmıştım yani. Şimdi tekrar oradayım. Burada demir falan görmüştüm. Oh. Üstümüze açılan ışık geliyor en azından. Evet. Böylelikle evet, demir gördüğümüz gibi burada. Bakalım alabilecek miyiz bu sefer? Alacağımızı düşünüyorum. Allah Allah. Alınmıyor yani. Bir türlü alınmıyor. Biraz daha level'ımızı büyütmemiz lazım. Artık hani neler bir şeyler yapmamız lazım. Bir kere net ve burada bir koyun sürüsü buldum ben arkadaşlar. Koyun sürüleri yavrulamış şerefsize. Onlardan alıp yatak falan yaptım. Tam işte videoyu kapatacaktım ki eve giriyordum. Birden creeper patladı evimin önünde. Oraları falan düzeltmekle geçti. Oraları falan düzelttik işte. Şu küpleri patlasam mı ya? Gelir mi acaba şey? Level atlamış şey. Hadi. Hadi sene. Hadi. Efendim. Hadi hadi hadi.
Efendim.
Hadi dalsana. Hadi. Hadi bana dal. Hadi bana dal. Hadi bana, hadi bana. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi lan. Hadi ne oldu? Sizi neyle de alırım aşağı biliyor musunuz? Bunu da ayarımız şaşar. Rosikome. Hadi lan. Ne oldu? Abi ya. 3 level olduk neredeyse. Merdiven şey alamıyoruz ya. Demirleri alamıyoruz. Üf, yağmur da bir dursa ya. Yağmur bir duraydı çok iyi olacaktı da.
Evet arkadaşlar, tekrar sizlerle birlikteyiz. Şu yağmur bir dursaydı. Allah'ım ya, nasıl yani şunları öldüreyim mi? Ne yapayım yani? İlla onu mu öldüreyim? Öl lan! Öl lan! İnsene lan! Level'a 3 olacağım ya, hadi ya. 3 yap lan beni. Ay düştü. Ha, 3 oldu. Bu ne lan? Ha, güzel şey yapmıştık. Böyle Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu evimize bir gidelim ya. Bir şeyler yapalım. Akşam oldu sanırım. <clears throat> Uyuyalım uyuyalım. Belki uyandığımızda yağmur da dinler. Oo, hala yağıyor. Heh, durdu be. Oh şükür. Ya da şöyle şöyle yapalım. Yemeği de şöyle alalım. Leader, evet. Şimdi tekrar gidebiliriz diye düşünüyorum. Bekle beni Maren, ben geliyorum. Ben geliyorum. Şuna. <clears throat> Bununla daha hızlı. <clears throat> Evet, gelmiş bulunmaktayız sayın seyirciler. Buna mı daha hızlı kullanıyor? Bununla. Hadi hadi buraya, hadi buraya, hadi buraya. Ya abi ben böyle bir şey görmedim ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan tekrardan özür dilerim ve devam ediyoruz.
Evet. Şimdi kömürlerimizi alalım. Hayır olamaz sakın ha. Şuradan nasıl alacağız diyeceğim. Evet arkadaşlar, kömürleri şu anda almaya çalışıyoruz. Boğulmamadan alabilirsek çok güzel olacak da hiç şimdi daha fazla buralara girme niyetinde de değilim açıkçası. Eve gidip hemen meşale yapmam lazım. Evet. Eve ulaştık. Şimdi bir de meşalemizi yaparsak. <coughs> Evet. Şöyle aldık meşalelerimizi. Kömürümüz de burada. Evet. Evimiz böyle oldu. Yukarıya bir kat daha çıkmak istiyorum. Evet. Şuraya şöyle ışıklandırıyoruz. Şu şekil. Şöyle aşağı doğru gelelim. Oyun niye böyle olduysa artık kırıldığını göstermiyor. Birden kırılıyor.
Evet. Şu anda buradayız. Allah'ım inşallah kırılır artık yani, bir şey demiyorum. Hadi demir gel artık koçum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Üf, gelmedi ya. Boşu boşuna gitti yani şu demirler. Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olmuş ona ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir 5-6 dakika daha oynayalım. Burada birkaç tane daha demir var ama kırılmıyor nedense. Onun nedenini de siz biliyorsanız artık bana iletirseniz gerçekten de çok iyi olacak. Bu arada meşalelerimiz bitti. Abi sonsuza gidiyoruz diyeceğim da hiçbir şey görünmüyor. Ya ben orada bir yer görmüştüm. Şimdi oraya doğru bir çıkalım bence. Meşalelerimizi de alalım. Buraya bırakacak değiliz meşalelerimizi. Oo, hey hey. Buradan yukarısını da bu şekilde çıkmış oluyoruz. Ve ben burada bir yer görmüştüm de şimdi bunların süresi bitecek. Yavaştan da akşam olacak. Hemen şu madene inip videoyu da bitirip oradan devam ettireceğiz gibi görünüyor. Daha akşam olmadı, evet. Şuraya bir gelelim. Steam'imiz bitmiş sanırım. Şöylece almış olalım. Stick nereden? Şöyle bir, Allah yanlış yaptık. Evet.
Evet. Ya ben harbi kırığım ya. Ben harbi malım ya. Ya gittim bütün şeyleri, tahtaları oraya kullandım ya. Of. Böyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar. Şunları da şöyle alalım. Ve hemen şu şekil. Ya oy oy. Şunları ya. Oy kafayı yiyeceğim ya. Şundan yapalım. Oy. Yanlış, hep yanlış. Bir de şundan yaptık mı?
Baba, baba, bebeğin ateşkeş varmış. 3 günlük.
Evet. Evet, evet. Hemen diyecek bunu yapmış olduk. Şimdi bekle beni maden, hemen geliyorum. Haydi gidelim bakalım. <laughs> Bu cadının beni oraya az daha düşürdü yani hatta. Yer burasıydı sanırım, evet. Bismillah, hayır.
Oh, altımda şu anda creeper mı lan o, küp mü yoksa? Siko. Hey mal, hey mal, boşu patladı. Hoş. Troloji. Ya gitti bütün eşyalarım ya. Böyle bir şey yok ya. Üf, ya böyle bir şey olamaz arkadaşım. Ben nasıl alacağım onu ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oy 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 oy. Arkadaşlar buradan videoyu bitireceğim artık. Nasıl yapacaksak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.